Sergi alanlarındaki görüşmeler ve paylaşımlar devam ederken öte yandan bizim çok önem verdiğimiz ve bugün işin ikinci boyutu ya da benim için önemli boyutu olarak nitelendirdiğim sunular bölümünde ilk olarak size Türk kompozit sektörüne bir genel bakış birlikte yapacağız. Takviyeli, bir defa kompozit terimini ifade ederken biz takviyeli polimerik kompozitlerden bahsediyoruz. Kompoziti Türkçeleştirme çalışmalarında işte karma mı diyelim, karışım mı diyelim vesaire gibi bir sürü alternatif üretildi ama ben açıkçası kompozit kelimesinin tam karşılığını bulamadım. O yüzden de konuşmalarımda hep kompozit olarak kullanmaya devam ediyorum. Artık dilimize de yerleşti. Ama bizim bahsettiğimiz kompozitler, polimerik kompozitler ve takviyeli olanları. Yaşam alanlarımızın her yerinde bizlere modern ve çağdaş çözümler sunmaktadır. Nitekim içerideki sergide bunun örneklerini görüyorsunuz. Bindiğimiz otomobilde ve toplu taşıma araçlarında, yaşadığımız binalarda, kentimizin alt ve üst yapısında, denizde, havada, savunmada çok yönlü malzeme ve ürün olarak kullanılmaktadır. Bu saydığım sektörleri bir tablo olarak ifade etmek gerekirse, gördüğünüz gibi hemen hemen tüm sektörleri kapsamakta. Kompozitin girdi vermediği sektör yok diyebilirim. Sektör tüm dünyada ikame malzemelerden de pay alarak büyümektedir. Benim bu verdiğim büyüme rakamları genel ortalamalardır. Yani zaman zaman dönemsel krizlerden etkilense bile, iniş ve çıkışlar olsa bile onar yıllık periyotlar halinde bakıldığında bu ortalamaların gerçekleştiğini rahatlıkla ifade edebilirim. Dünyada kompozit üretim ve tüketimi %3,7 oranında bir büyüme gösteriyor ortalama olarak. Gelişmiş ülkelerdeki büyüme oranı %1 ila 1,5 mertebesinde kalırken bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde 8, 10, 12 ya da Hindistan gibi, Çin gibi gelişmekte olan ülkelerde %8, 10, 12 civarında bir büyüme gerçekleşmektedir. Önümüzdeki yıllarda büyümenin tekrar %3,5-4 arasında bir seyir izlemesi beklenmektedir. Tekrar diyorum çünkü geçtiğimiz dönemde yaşanan ağır ekonomik krizler vardı biliyorsunuz dünya çapında.
Sektör Türkiye'de Avrupa ve dünya büyüme oranlarının üzerinde bir büyüme göstermektedir. Geçtiğimiz yıllarda dönemin ekonomik durumuna bağlı olarak %8-12 arasında görülen büyüme, son yıllarda yaşanan ekonomik istikrar paralelinde %9 ila 10 seviyesine oturmuş görünmektedir. Sektörün büyüklüklerine gelelim. Benim rakamlarım aramızda Avrupa, Almanya Kompozit Federasyonu temsilcileri de var. Birazdan onların da rakamlarını göreceksiniz. Onların rakamları thermoset dediğimiz kompozitin thermoset bölümüne ilişkin rakamlardır. Benim rakamlarım termoplastikleri de, takviyeli termoplastikleri de içermektedir. Dünyada 2012 yılında 8 milyon tonluk bir kompozit büyüklüğünden bahsediliyor. Bu rakam yaklaşık 60 milyar euroya tekabül ediyor. Kilogram başına baktığınızda 7,5 euroluk bir değerden bahsettiğimizi söyleyebilirim. Ortalama tabii. Avrupa'da 2012 yılı 2 milyon ton düzeyinde, Türkiye'de de 2012 yılı 218 bin ton olarak gerçekleşmiştir. Dünya kompozit pazarı nasıl dağılıyor? Bir defa Asya Pasifik %37 ile en büyük dilimi oluşturuyor. Amerika, Kuzey Amerika özellikle %35 ile ikinci sırada, Avrupa %22 ve diğer ülkelerde %6. Tabii bu dağılım değersel olarak da aynı oranlarda değil. %37'yi üreten Asya Pasifik değersel olarak bu orana ulaşamıyor. Amerika ve Avrupa'nın üretimlerinin katma değeri ve ortalama değerleri daha yüksek. O rakamlara bir sonraki sunuda girileceği için bugünkü sunular içerisinde ben ifade etmek istemedim. Dünyada sektörel dağılımda şöyle bir dağılım izleniyor. İnşaat sektörü %24,5 ile hala en büyük sektör olma konumunda. Peşinden taşımacılık %21 ile, elektrik elektronik %19, boru tank altyapı %14, rüzgar enerjisi %7, tüketim malları %6, denizcilik %4, diğer %4, yani havacılık %0,5. Dünyadaki en küçük paya sahip olan havacılık, değer olarak en yüksek, en pahalı malzemeleri kullanan bir sektördür. Onu da ifade etmek isterim. Avrupa'da sektörel dağılım ise dünyadakinin biraz dünyadakinden farklı olarak taşımacılık bu sefer %30'luk bir payla öne çıkıyor. Sonra inşaat, elektrik, elektronik, boru tank altyapı geliyor ve rüzgar enerjisi dünyadaki %7'lik oranın daha üzerinde %12'lik bir orana ulaşıyor.
Türkiye kompozit sektörü açış konuşmasında sabahta belirttiğim gibi orta ve büyük ölçekli, KOBİ ve daha büyük ölçekli kuruluşlardan oluşan 150 ila 200 şirketten oluşuyor. Bu rakam geçimini kompozitten temin eden firmalar anlamındadır. Yoksa kısmen kompozit işi yapan 700-800 şirketten bahsedebiliriz. Bunlar içinde savunma sanayine, havacılığa iş yapan firmalar da dahil ya da teknecilik sektöründeki firmalar. Benim 150-200 şirket içinde tekne firmaları yoktur. Yaklaşık 5000 çalışanımız var. 218 bin ton toplam üretim, 1,1 milyar euroluk da toplam değer üretiyoruz. Bu rakamın ortalamasına baktığınızda da 5 eurolar civarındayız. Yani dünya ortalamasının altında olduğumuzu görüyoruz. Türkiye'deki prosesler ilginç bir dağılım gösteriyor. Dünyadaki dağılımın aksine proses olarak elyaf sarma ve savurma döküm, filament winding ve centrifugal casting dediğimiz iki boru, altyapı boru, CTP boru uygulaması %47 ile proses olarak, ağır tonaj olarak da zannediyorum yanlış hatırlamıyorsam %54'lük bir paya sahip. Sektörümüzün %50'si CTP boru. O yüzden de kapının girişine önce 3-4 metrelik CTP boruyu koyduk. Çünkü sektörün gerçekten %50'sini oluşturuyor. Peşinden RTM ve el yatırması geliyor. %23'lük bir paya sahip. Mühendislik plastikleri dünya çapında sahip olduğu %34-36'lık payı maalesef Türkiye'de yakalayamamış durumda. Henüz %15'lerde. Kontinu levha, seracılık ve ışık geçirgen levhalar ile beraber panel uygulamalarıyla da %7'lik bir paya, SMC BMC'yi %6, pultrüzyon ise %2'lik bir paya sahip. Biraz önceki dağılıma tonaj olarak baktığımızda boru ve tankın %52 imiş, %52'lik bir orana ulaştığı görülüyor. Giderek boru ve tankta bir büyüme var. İnşaat uygulamaları %19, taşımacılık %17 ve diğerleri oldukça henüz hala küçük oranlarda diye ifade edebilirim. Dünya ve Avrupa Türkiye sektörel karşılaştırmasına çok girmek istemiyorum çünkü onları zaten sunuda bulursunuz. Ortalamamızda da Boğaziçi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Sayın Selim Küsefoğlu bulunmaktadır. Üçüncü gün akıllı kompozitler konusunda bir sunusu vardır. Bu ihtiyacı gören çeşitli kuruluşlar, bir tanesi Polin burada. O da ürettiği ürünleri patentleyerek dünya çapında koruma altına almaktadır. Üreticilerimiz de bunun bilincindedir ama tabii KOBİ niteliğinde olan, daha gelişmekte olan üreticilerimize de bu desteği derneğimiz vermeye gayret etmektedir. Ben sorunuz için teşekkür ederim. Evet, Sayın Başbudak.
Ben Metin Başbudak. Ben tam dikkat edemedim. Saydığınız sanayi kolları arasında mutfak var mıydı? Mutfak da çünkü özellikle bizim SMC, BMC konusunda çok önemli bir şeydir. Bir de ufak bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Türkiye SMC tepside dünya lideridir. Yani bütün şeyde dünyada Türkiye'deki SMC tepsiler üzerine bir kalite yoktur. Onu belirtmek istedim.
Çok teşekkür ederim. Metin Bey zaten yarın onun da yarındı değil mi? Bugün, evet. Bugün öğleden sonra sunusunda SMC BMC'nin sorunlarını da kendisiyle tartışacağız. Doğru söylüyorsunuz. Mutfak önemli bir SMC uygulamasıdır. Aynı zamanda Türkiye'deki bu tepsi sektöründeki gelişimde tabii son derece imrendirici ve güzel. SMC BMC'de de Türkiye'de faaliyet gösteren, genellikle otomotiv olmakla birlikte ama özellikle de hocamın belirttiği noktalarda da Türkiye'de üretim vardır. Bugün sempozyumun sunuları arasında olduğu için ben çok değinmedim ama dedi işaretiniz doğrudur. Başka soru var mı?